Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sonunda beklediğiniz an geldi. Arkadaşlar hesabı sıfırladım. Oturum açtım arkadaşlar. Bence böyle daha güzel oldu. Abi oturum açtım. Dur şuradan da ekranı büyütelim. Bu arada 10 abone olmuşuz. Yarın 10 aboneye özel video atacağım. Onu da unutmayın. Yarın da puslu olun. Arkadaşlar şimdi bakın adım ne olsun diyor. Ben de hemen yazayım abi. Şuradan. Arkadaşlar her zamanki gibi bekle lan. Şöyle KPA 07 yapacağım abi. Her zaman 07 ok. Hemen bir maç atalım. Evet şimdi botluk maçı. Dostluk dostluka benzedi ama. Arkadaşlar bu arada niye Fury koyuyorum onu söyleyeyim. Bakın bu arada karakter gözüküyor artık. Arkadaşlar Fury niye koydum ben biliyor musunuz? Çünkü bu oyunda gizemli şansım çok fazla benim. Eski hesabım çok iyi. Bayağı bir kasıyordum ve çok bol bol karakter çıkıyordu. Her hafta gizemli çıkıyordu arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Çünkü bu oyunu yapanın oyundaki adı Furinita 17. Evet, Furinita 17 idi. Ben de onun için Fury Kappa yaptım. Oyuna yeni karakter gelmiş. Neydi adını unuttum. Dur şimdi bakarız. Bu arada arkadaşlar yarın mı yarından sonra mı ne tam saymadım. Arkadaşlar gelen PSG diye maç varmış. İşte o maçta eğer 9 savaş topu maç kazanırsan sana PSG şeli veriyormuş. Güzel bence. Ama 9 maç inanılmaz sıkıntı ya. Okey diyelim. Oo, Maskot Daryl 180 güç puanı ve Daryl 159 taş. Arkadaşlar hemen bir mega kutu açalım abi. Şuradaki beleş mega kutumuz. Açalım arkadaşlar. İnşallah karakter çıkar ya. Kaç yazdı? 2. Aha karakter geliyor. Ve arkadaşlar oha. Abi bu ne? Poco. Arkadaşlar ilk bölümden Poco çıktı be. Poco be. Oo. Ben size ne dedim? Abi bu hesap şanslı hesap birazcık. Evet arkadaşlar Poco çıktı ya. Poco be. İşte bu be.
Supercell ID'ye bağlamamışım lan. Bağlasam mı? Dur şuradan Shelly'nin şeyini alalım. Abi Shelly maxlana yok lan. Acayip abarttım. Maxlanabilir dedim. Maxlanması bayağı bir şey oluyor da. Abi 4 oldu ya. Vallahi billahi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Poco. Abi inanılmaz güzel. Ha, Jackie. Evet. Arkadaşlar, evet arkadaşlar, çok güzel bir karakter. Kullanmanızı tavsiye ederim. Abi bence oyuna gelmiş gelebilecek en iyi karakter. Çünkü Crow'u, Sandy'yi falan hep alıyor arkadaşlar. Tüm efsanevileri alıyor. Bugün izledim videosunu. Dur, dil değiştirecektik. Arkadaşlar onun için çok güzel ultisi de kendini çekme. Niyeyse Tara'dan bir farkı yok ultisinin. Türkiye nerede ya? Ay. Heh, dur, aşağıdaydı. Heh, ok dedik. Lan ben şeye girmişim. Allah kafama. Heh, Türkçe. Ok. Evet arkadaşlar, bu hesabı elimizden gelene kadar kasacağız. Poco be, işte bu. Bu arada güncellemeye göre Bee'nin kaşı gelmiş. Bir de arısı. Ben kaşları yoktu şeyde. Ben şurada kaşları gelmiş. Ondan sonra Daryl değişmiş gördüğünüz gibi. Ondan sonra başka bir değişiklik yok herhalde. Sanırsam bu kadar. Hemen kulüp bir Alon Dark. Bakalım klanımız ne halde? Evet, nerede bizim klanımız? Yok, bu değil. Şu mu? Bu değildir ya. Aynen. Bu değil. Klanımız nerede bizim? Bu değil. Ama Elon Dark lan. Nereye gitti? Bu mu? Yok, bu da değil.
Neyse bulamadık da. Hadi neyse bu seferlik bulamadık. Şimdi hemen bir maçı atalım arkadaşlar. Sizlerle beraber uzun uzun şöyle bir oynayalım. Şöyle bir şey yapalım. Oğlum ne oldu lan? Arkadaşlar dediğim bu arada 10 aboneyiz. Yarın gelecek. Onu demiştim. Selamünaleyküm, aleyküm selam. Evet şimdi evet, Rosa'yı da kestik. Shelly gel buraya. Shelly'yi de kestik. Barley kolay kesildi. Ya çok kolay ya şu ilk başta. Hani önceden oynadığınız için oynamayı biliyorsunuz ve size öyle kolay geliyor ya. İşte ondan inanılmaz easy win. Yani easy geliyor. Bir de mega kutudan 6 yazsaydı da bayağı bir karakter çıksaydı ya. İyi olurdu ha. Shelly seni ultimle gezeceğim. Yes. Ve ben arkadaşlar bu hesabı kasacağım. Kupa yollarını falan hiçbir şey almayacağım. Ellemeyeceğim. Arkadaşlar ben şimdi ID'ye bir bağlamaya çalışacağım. Eğer olursa tabii. Nita var. Nita falan. Onları hiçbir şey ellemeyeceğim. Ben şimdi bir ID'ye bağlamaya çalışayım. Abi yok ya. Yok vallahi 2 saat denedim denedim. Yok abi bilgisayardan et yapılmıyor ki. Deniyorum. Yapıyorum ama olmuyor. Nasıl çözeceğim ben bu sorunu ya? Neyse artık kutulardan çıkarmaya çalışacağız. Barley çok fazla önemli değil yani. Ya çok fazla önemli değil. Şimdi hemen birazcık daha maç atalım. Ya abi ama yapılmaz vallahi ya. Abi basıyorum olmuyor ki. Q çıkmıyor. Çıkmayacağım diye ısrar, ısrar ediyor ya.
Öldüm. Ve bu maçı da aldık. Lan! Abi son saniye ya. Hay şansıma var ya. Aa Shelly de öldü. Aa Barley de öldü. Oğlum ne oluyor lan? Ama ben izin verir miyim? Hayır. 14 elmas birden aldım. Üçünü de kestim. Ve aldık. Evet aldık. Kolay bir maç oldu. Abi o son saniye nasıl öldüm ya? Neyse artık. Bir daha arayacağım. Abi nasıl yok ya? Elon Dark. Bizimki düzgün ve büyük harflerle yazılmıştı. Bu değil bir kere. 19 kişi olsa bile bu kadar az kupası olmaz. Şimdi baksana 14 bin. Olsun, bizimki daha iyi. Elon Dark değil. Bu değil bir kere. Bu değildi, buna bakmıştık. Ama bu mu? Püh, bu da değilmiş. Aha bu. Buldum. O, 1000 kupa istiyormuş ya. Ay be ya.
Ve arkadaşlar işte kaybettiğim hesabım. Ya abi Daryl'ım vardı ya. Ama neyse, sıkıntı yok. Enderlerim tamamdı da bunda hiçbir şey gözükmüyordu. Yani bu hesabım daha iyi. Yazıda yazmıyor ki, doğru düzgün okunmuyor. Neyse. O klana katılırım. Katılacağım ben. 1000 kupa olayım da. Ya abi ya. Of. Ben yeni bir klan oluştururum herhalde. Az sonra oluşturabilirsem. Aa, hep böyle şeylerde ölüyorum ya. Siz siz olun ve botla botla bot olmayın. Kesinlikle. Ve yine aldık. Of, 50 geldi be. Brawl Talk gelmiş diyor. Bu arada yeni bir karakter daha geleceği söyleniyor. Acaba doğru mu? Hiç bilmiyorum ben. Ha, istek attı böyle. Qtek. Qtek bir şey işte. Kaç karakterim var lan? Ha, 4. Bir tanesi B diye bağlamışsındır kesin. Ya da mega kutudan almışsındır. Mega mega. O 3 tane Shelly. Uf. Of of, çok sevdiğim. Pom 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 pompalayacağız sizi.
Pom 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 Allah. Lan. Gel lan. Şimdi gel lan. Hayırdır oğlum siz? Siz siz olun ve yine botlarla bot olmayın. Tamam. Bu sözümü her zaman kendim için, sizin için kullanıyorum. Siz siz olun ve botlarla bot olmayın. Botla bot olmayın. Bot. Bismillah. Geri dur. Geri dur. Geri dur. Gelme. Ah, yine öldüm. Biliyordum. Ve yine aldık. Kolay bir win. Yıldız oyuncu benim tabii ki de. Oradan 32 oldu. Tamam. Aldık şuradan 30. Güzel. Kaç kutu oldu abi? Bir buradan. Bir oradan. 2. 2 kutu. 3 kutu var abi şu anda. 3 kutu zaten bir tane beleş. Bir tane beleş var. Yani beleş alacağız. Evet, bundan kutu açılımı yaparız. Ne zaman yaparım onu bilmiyorum. Eğer güzel bir bilet çıkarsa şöyle bir 10-11 tane. Oh my god. Poco sana aklım takıldı. Öldürmek istedim seni. Selamünaleyküm. Ultim var diye şey yaptım da adam etkisizlik modundaymış. Yani siz anladınız. Oo, Nita öldü. Ben şunları bir toparlayayım. At ultiyi. Lan atsana. Şeli atmadı, akılsızlık yaptı. El Primo çık.
Kim bilir yine öleceğim. <laughs> Demiştim abi. Hep sonlara doğru ölüyorum ya. Niye bu böyle? Niye sonlara doğru ya? Oo, öldü. Kaç kaç, sen kaç, ben önemli değilim de. Öldür öldür. Öldürsene beni. Ha. Öldürüm ben zaten işe yaramıyorum. Evet, yine ben yıldız oyuncuyum. Shelly 5 oldu. Oradan geldi. 50'li buradan geldi. 80 oldu. Şuradan bir kutu daha geldi. Şimdi önümüzde Colt var. Ben şimdi videoyu bitireyim. Evet arkadaşlar, şuradan haberlerimiz varmış. Dur bir dakika. Tamam, aç, bekle. Şuradan ben 2 dakika bir şey bakmayacağım yani. Hesaplaşma diyor. Etkinliği açabilirsin diyor. Tamam, ben bunları açmayacağım. Ne elmas kampanya oynayacağım. Ne lanet bir şeydir ya. Dur. Lan. Heh. Neyse, hadi video bitsin. Bu kadar olsun. 20 dakikadan uzun oldu da neyse. Hadi like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.